Konuşmuştun.
Abi bir sene önce tam da burada ben bir röportaj yapmıştım. Seçim zamanında.
İstanbul Times TV.
Gene yani ben zaten yıllardır evet insanlar zaten beni tanıyor. Ben yıllardır ülkemin, insanlarımın sorunlarını konuşan bir insanım. Yani bir çocuk katledildiğinde, bir kadın katledildiğinde ben çıkıp konuşurum. Asgari ücretli emekli geçinemediği zaman ben çıkıp konuşurum.
Ülke sorunlarına parmak basıyorsunuz, evet.
Evet. Ülke sorunlarına değiniyorum.
Bakırköy Cumhuriyet Savcılığı yazı göndermiş.
Evet.
İfadeye gel.
Ben bir sene önce seçimde burada konuştum. Erdoğan'ı eleştirdim. İktidarı eleştirdim. Her zaman da eleştiriyorum zaten. Eleştirmeye de devam edeceğim. Yani bu ülkede kimse eleştirilemez değil abi. Yani bir Atatürk eleştirilmez bu ülkede. Herkes eleştirilir abi. Herkes eleştirilir.
O da insan, o da eleştirilir.
Evet. Ben ne dedim abi? Dedim ki Erdoğan ülkeyi 25 yıldır inanılmaz derecede çok kötü, berbat yönetiyor. Yani dedim asgari ücretli geçinemiyor, emekli geçinemiyor, asgari ücretli emekli maaşı kiraya yetmiyor. Ülkede her gün çocuklar katlediliyor, kadınlar katlediliyor. Yani ekonomi bitmiş, adalet bitmiş, eğitim bitmiş. Dedim 25 yıldır Erdoğan, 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 Erdoğan. Televizyon kanalları hepsi yandaş kanal olmuş. Hangi televizyon kanalını açıyoruz? 2-3 kanal dışında hep Erdoğan'ı görüyoruz. Belgesel izliyoruz. Yine Erdoğan. Spor izleyeceğiz. Yine Erdoğan. Ben dedim ki Erdoğan dün rüyama girdi. ERDOĞAN'I dün rüyamda gördüm. Arkadaşlar da dedi ki rüyanda nasıl gördün? Dedim kuğu yabanı şeklinde rüyama girdi. <laughs> Dedim sokaklarda sesler geliyordu. Kuğu yabanı şekilde yani pencereye bir çıktım. Bir baktım kuğu yabanı şeklinde dedim rüyama girdi.
Soruşturma açmışlar.
Evet abi bunu hakarete saymışlar. Bana soruşturma açmışlar abi.
Ne diyeceksin savcıya, nasıl ifade vereceksin?
Ya abi rüya görüp rüyanı anlatmak hakaret mi abi ya? Olacak şey mi ya?
Rüyada.
<laughs> Yani gerçekten rezalet, skandal abi. Rüya görüyoruz, rüyamızı anlatıyor.
Acaba tam
Yine hakaret mi sayacaktın? Ya da ERDOĞAN'I rüyamda aslan kaplan gibi gördüm. Yani yine hakaret olarak mı sayacaktın? <laughs> Ya kuğu yabanı şeklinde gördüm. Anlattım rüyamı. Arkadaşlar rica etti. Dedi nasıl gördün rüyanda? Yani insanlar toplanmıştı. Dedim kuğu yabanı şeklinde rüyamda gördüm.
o zaman yasaklı rüya görmek de yasak.
<laughs> Ya abi yani o zaman insanlar rüya görmesin ya. Yani görmesin. Uyuyorsun, rüya görüyorsun, rüyanı anlatıyorsun.
Yok, rüya görmekte sorun yok, anlatmakta sorun, anlatmayacak.
Evet abi rüyanı anlatmayacaksın abi. Anlatmayacaksın. Bir de A'dan Z'ye doğruya doğru anlatıyoruz abi. Yani diyoruz ki rüyamız böyleydi, böyle Erdoğan'ı gördük.
Ya bu kadar sıkıntı yaşayacağına desen ki Erdoğan Allah başımızdan eksik etmesin, yol var, köprü var, baraj var. Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan ne olacak?
Abi şimdi benim bu ay mahkemem var. Dediğim gibi yani Erdoğan 25 yıldır halka, vatandaşa hakaret ediyor.
Efendim diyorlar ki Erdoğan dedi ki dava adamım, 400 bin kişiye dava açmış. Ben onlardan biriyim.
Evet evet.
400 bin.
Ülkede herkese ne yazık ki dava açılmış. Onlardan biri de ben oldum artık.
İşte dava adamı.
Evet, madem bu ülkede adalet varsa abi, varsa Erdoğan 25 yıldır halka, vatandaşa Dediğim gibi çapulcu diyor, cibiliyetsiz diyor, ayyaş diyor, sürtük diyor, çürük diyor. Halka vatandaşa terörist diyor. Bu adam hakkında da soruşturma başlatın o zaman.
Ama Cumhurbaşkanı evren yasa çıkarmış, vatana ihaneti dava açılamıyor.
Başlatın. Ya abicim.
Gelip yumruklasa bir şey olmaz, o Cumhurbaşkanı.
Ya Cumhurbaşkanı da halktan vatandaştan daha değerli kıymetli üstün değil abi.
Yasa var işte.
Onu seçen halk vatandaştır. Yani iyi yönetse halk vatandaş alkışlar, kötü yönettiği zaman eleştirir.
Efendim yasalar önünde üstün.
Erdoğan zaten abi Erdoğan zaten seçildiği günden beri 25 yıldır insanlar beni istediği gibi eleştirebilir.
Vatana ihanete yargılanamıyor.
Beni eleştirin dedi. Bunun 10 defa açıklaması var. 100 defa açıklaması var. Yani beni eleştirin ki hatalarımın farkına varayım dedi adam defalarca.
Sen de
Biz de eleştiriyoruz abi. Evet. Hakaret etmiyoruz. Ben zaten hakarete karşı bir insanım.
şimdi yarın mahkemeye gideceksin. Cumhuriyet Savcısına ne diyeceksin? Basın savcısı çağırmış. Ne diyeceksin?
Ben zaten Erdoğan'a da kimseye de hakaret etmem, ettirmem de. Biri de yanında, kamera önünde de kamera arkasında da. Erdoğan'a da etse, başkasına da etse ben zaten karşı çıkarım, gerekeni yaparım, ağzının payını veririm. Çünkü hakaret insana yakışmaz. Yani dediğim gibi ben
Efendim şu son söyleyeyim, yarın mahkemeye gideceksin savcılığa.
abi bütün Türkiye, ülkem, halkın vatandaşım arkamda olsun, yanımda olsun.
Ne diyeceksin?
81 il baro başkanlarına sesleniyorum. Buradan Özgür Özel'e, Ekrem İmamoğlu'na sesleniyorum. Zaten CHP İstanbul İl Başkanı seçimde konuştuk. Dedi senin yanındayız, merak etme, sana avukat da vereceğiz. Yani olacak şey değil abi, olacak şey değil. Yani dediğim gibi ben kendimi sahipsiz hissetmiyorum abi. Ben sahipsiz değilim. Ülkem, halkım, vatandaşım yanımda olsun. 8 sene önce İstanbul Atatürk Havalimanı'na bir saldırıda bulunuldu abi. Vatandaşımız yaralandı. 45 defa ömür boyu müebbet hapis cezası aldılar sanıklar. 8 sene sonra hepsi serbest kaldı. Daha dün hepsi serbest kaldı abi. Ya katiller, teröristler, 50 insanımızı katleden, 250 insanımızı yaralayan katiller, teröristler serbest kalıyor. Ülkesini, insanı savunan insan hakkında soruşturma başlatılıyor. Olacak şey mi abi ya? Ya bu nasıl bir adaletsizlik ya? Nasıl bir adaletsizlik abi? Olacak şey mi ya? Olacak şey mi? Yani eski Kızılay Başkanı'nın kızı Zerra Kınık bir kişiyi öldürüyor, iki kişiyi yaralıyor. Kusurlu bulunuyor. Yani bu da tutuklanmıyor, ceza almıyor.
Tamam, son sözü ona girmeyin. Son söz.
Ben hakkımda dava açılıyor abi. Olacak şey değil. Yani ben şimdi bunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bunu göndersem yani ben tazminat davası alırım cezası. Ama ben ülkemi şikayet etmek istemiyorum abi.
Muhtemelen 11 ay 24 gün ceza alacaksın. Tecrübelim ben aldım çünkü.
Ne kadar abi?
11 ay 24 gün hükmün geriye bırakılması verecek.
5 yıl işlem
Ya dediğim gibi benim avukatım var. Yani dediğim gibi CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik.
da olsa bütün paralarda yapıştıracaklar.
Evet. Hakaret yok abi. Hakaret yok. Yani bana ceza verirse ben ülkemi şikayet etmek istemiyorum Avrupa'ya, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Mecbur hakkımı savunmak için önce Anayasa Mahkemesi'ne, Yargıtay'a, sonra da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yani istemeden olsa ülkemi şikayet edeceğim. Yani diyeceğim ki bakın hakaret yok, hakaretten ceza alıyorum. Yani ülkem mahkum edilecek abi. Ülkem mahkum edilecek.
Çok merak ediyoruz. Teşekkür ederim.
Çünkü bu ülkede ifade özgürlüğü var abi. Bu şekilde böyle yaparak insanları susturmaya çalışıyorlar. Yani bebekler katledilsin. Yani kadınlar katledilsin. Asgari ücretli emekli geçinemesin, insanlar konuşmasın istiyorlar. Biz de insanımızı, ülkemizi seven insan olarak konuşacağız. Yani Allah ağzı dili ne için vermiş? Konuşmak için.
İfadeyi merak ediyorum. İnşallah gösterimize teşekkür ederim.
Abi ben ceza alacağımı zannetmiyorum. Dediğim gibi o çünkü ortada bir hakaret yok. Bir de dediğim gibi avukat da var zaten. Haklarımızı savunacağız. Zaten gerçekten bu ülkede adalet varsa o hakim savcı da eğer görevini iyi yapan bir hakim savcıysa, gerçekten adaleti savunuyorsa çıkıp o videomu izler zaten. Der ki burada sadece eleştiri var, hakaret yok. Beraat alırım. Ben de zaten onu düşünüyorum abi. Büyük ihtimalle de öyle olacak.
Hayırlısı olsun bakalım. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsın abi.